TR724 YouTube kanalındasınız. Bülent Korucu'nun yazdığı Sahura Kalkan Bektaşi Anayasa Mahkemesi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Anayasa Mahkemesi'nin ne zaman hukuka uygun davranış rolü yaptığını görsem hep o bektaşi fıkrası gelir aklıma. Baba erenlerin oruç tutmadığı halde sahura kalktığını görenler bunun sebebini sorar. O da her zamanki üslubuyla noktayı koyar. Sahura da kalkmayıp hepten mi gavur olayım? Anayasa Mahkemesi'nin bu defaki kararı öyle değil. Baba erenler hepten gavur olmayı göze almış. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bile bizim hukuk bize yeter, sen ne bileceksin atarı yapmışlar. Daha açık söylemek gerekirse minderin yani uluslararası hukukun dışına kaçma alıştırmaları yapıyor. Hatırlarsınız Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AYM kararlarını tanımıyorum, saygı da duymuyorum demiş ve kendini hukukla bağlı görmeyeceğini ilan etmişti. Umarım haklı çıkmam ancak AYM de uluslararası hukuku tanımayacağını ilan ediyor. Zaten çok iğreti durduğumuz uluslararası sistemden kaçışın yollarını döşüyor. Sadede gel, karar neymiş önce onu söyle dediğinizi duyar gibi oluyorum. İnanın onun hiçbir önemi yok. Burada odaklanmamız gereken şey Erdoğan rejiminin bir aparatı olan Yüksek Mahkemenin yeni bir aşamanın işaret fişeğini çakması. Elbette karar da önemli ve dikkat çektiğim noktaların anlaşılması adına konuşmak zorundayız. 15 Temmuz'dan sonra tutuklanan bir yargıcın suç işlediğine dair somut bir delil bulunmadan ve mesleğinden kaynaklanan güvencelere riayet edilmeksizin tutuklandığına dair başvurusu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından haklı bulunmuş. Anayasa Mahkemesi böyle bir görevi, daha önemlisi yetkisi olmadığı halde devreye giriyor ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını bir anlamda temyiz etmeye kalkıyor. Kendisinin ve istinaf mahkemelerinin kimi kararlarına direnen yerel mahkemelerin pozisyonuna düşüyor böylece. Gerekçeleri ise sadece yetkisizlik bağlamında değil, esas itibarıyla da dayanaktan yoksun. Öncelikle 2802 sayılı kanunla getirilen güvenceleri çarpıtarak işe koyuluyor. Adı geçen kanun, hakim ve savcıların soruşturulması ve yargılanmasıyla ilgili usule ait kesin kurallar koyuyor. Usul esasa mukaddemdir kuralına göre usule dair kanunlara uyulmadan yapılacak her türlü işlem hukuksuz ve doğal olarak hak ihlalidir. Anayasa Mahkemesi, yüksek mahkeme üyesi olmayan yargı mensuplarının görevleriyle ilgili değil, kişisel bir suçla itham edildiklerini öne sürüyor. Sanırsınız adamlar gofret çalarken yakalanmış. Oysa suçlama tam da kanunun öngördüğü şey.
Yani görevini bir terör örgütü lehine kullanmak. Yüksek yargıçların kişisel suçlarını bile belli izinler çerçevesinde belli merciler soruşturabiliyor. Onlar içinse suçüstü hali istisnasını istismar ediyor AYM. Suçüstü halinin olmadığını Hakimler Savcılar Kurulu Başkan Vekili Mehmet Yılmaz defalarca itiraf etti. Darbeye katıldıklarına dair delil bulamadığımız için mecburen örgüt üyeliğinden yargılıyoruz beyanatları arşivlerde duruyor. Hatta örgüt üyeliği içinde delil bulamadıklarını, itirafçılık yoluyla delile ulaşmak için tuzak kurduğunu ve böylece bir kısım ifadelerle işlem yaptıklarını da anlatmıştı. Anayasa Mahkemesi'nin hem ilk derece hem de yüksek yargı mensupları için suçüstü hali savunması çok komik. Üyeleri Alpaslan Altan ve Erdal Tercan 16 Temmuz'da evlerinden gözaltına alındı. Tıpkı 150'ye yakın yargatay ve danıştay üyesi gibi. Hangisi tankın içinde ya da askeri mahalde yakalandı? Hiçbiri. Öyleyse nasıl suçüstü hali oluyor? Bu saçmalığa buldukları kılıfsa örgüt üyeliği suçüstü hali. Biri bunu izah edebilir mi? Mesela o gün evde örgütsel pijamayla mı oturuyorlardı? 150'si yüksek yargıç, 3000'e yakın hakim ve savcı bir gecede evlerinden toplandı. Hepsi aynı anda hangi suçu işliyorlardı ki suçüstü yakalandılar? 2802 sayılı kanuna yaptığı bir atıfla AYM kelimenin tam anlamıyla kendi topuğuna sıkıyor. Kanundaki ifade alıntılanmış ama ben yine de onların yazdığı şekli almak istiyorum. Şöyle diyorlar. Buna göre başvurucunun tutuklandığı tarihte hakim ve savcıların kişisel suçları bakımından soruşturma yapma yetkisi ilgilinin yargı çevresinde bulunduğu Ağır Ceza Mahkemesi'ne en yakın Ağır Ceza Mahkemesi, Cumhuriyet Başsavcısına ve son soruşturmada o yer Ağır Ceza Mahkemesi'ne aittir. 15 Temmuz'u 16'sına bağlayan gece kim hakim ve savcılarla ilgili soruşturmayı başlatıp gözaltı talimatlarını verdi? Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı. Yukarıdaki kuralla aşağıdaki uygulamayı birlikte savunabilmek için iki üye arkadaşını kurban vererek kurtulmaya çalışan korkaklar topluluğu olmak gerekiyor. Türk mahkemelerinin ulusal hukuka ilişkin yorumlarının sözleşmede güvence altına alınan hak ve özgürlükleri ihlal edip etmediğini incelemek, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yetkisinde ise de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ulusal mahkemelerin yerine geçerek ulusal hukuku ilk elden yorumlaması uygun görünmemektedir. Bu satırlarda söz konusu açıklamadan, karardan demiyorum çünkü Anayasa Mahkemesi'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını denetleme hakkı yok.
Yetkinin asıl sahibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve bir ulusal yüksek mahkemenin etkin, bağımsız ve sözleşmeye uygun denetim yapacağına ikna olursa yetkisini paylaşıyor. Azerbaycan Yüksek Mahkemesi örneğinde olduğu gibi saydığım şartları yerine getirmeyecek olanlarla bunu paylaşmıyor. Hatta ileri giderek kararlarını uygulamayan Azerbaycan devletini de tarihte ilk defa olarak mahkum etti. Ulusal mahkemelerin denetlenmesinin Avrupalı Yüksek Mahkeme'ye ait olduğunu satır aralarında itiraf ediyor ama çamura yatıyorlar. Onlarca kere yerel mahkemelerin kararları hakkında ihlal hükmü verildi ve hiçbirine böyle itiraz etmek akıllarına gelmedi. Ülkeyi tamamen uluslararası hukuk ve sistemin dışına çıkaracaklar endişemde haksız mıyım, diyor Bülent Korucu TR724'teki köşesinde.